Merhaba arkadaşlar, Oto Kaşif kanalımıza hoş geldiniz. Bugün yeni bir araç çekimiyle karşınızdayız. Çekeceğimiz araca geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Şöyle de aracımıza bakalım. Opel Astra G. Evet dostlar, bugün iki bin dokuz model Opel Astra bir nokta dört Club ile beraberiz. Dediğim üzere neydi? Astra G. Yani G kasa olarak geçen model bu arkadaşlar. Daha önceden bu aracın bir sürü videosunu çektik. Birçok motor seçeneğiyle beraber, paketiyle beraber. O yüzden bu videoda bu detayları çok, e, geçmişe vesaire girmeden sizlere genel olarak anlatmaya çalışacağım. Aracımız da birazcık, e, gördüğünüz üzere tozlu. Çünkü dışarıda bir toz fırtınası var Bolu'da. E, o yüzden hem kapalı mekana geldik ama arabamız maalesef bu tozdan etkilenmiş şekilde. O yüzden kusura bakmayın diyelim. Evet, bu aracımızda bir nokta dört atmosferik benzinli dört silindirli bir motor bulunuyor. Bu motor doksan beygir güç, yüz yirmi beş Newton metrede bir tork üretebiliyor. E, manuel beş ileri bir şanzımanımız var arkadaşlar bu aracımızda. Aracın etrafında şöyle şurada şu var bu var demeyeceğim. Etrafında dön-, döneyim sizler için. bin iki yüz beş kilogram civarında bir ağırlığımız bulunuyor. Aracımız bu şanzıman, motor ve, e, ağırlık verisiyle beraber sıfırdan yüze on üç nokta yedi saniyede çıkabiliyor. Yine fabrika verilerine göre son hızımız yüz seksen iki kilometre saat. Bagaj hacmimiz bu aracımız görüldüğü üzere hatchback arkadaşlar. O yüzden üç yüz yetmiş litre civarında. E, şehir içerisinde sekiz nokta bir, şehir dışında beş nokta iki, ortalamada ise altı nokta üç litrelik bir yakıt tüketimi bulunuyor. Yakıt depomuz ise elli iki litre civarında. Aracımız C segmenti hatchback beş kapı bir araç. N C A P'ten üç yıldız almayı başarmış bin dokuz yüz doksan dokuz yılında. Club paket baktığımızda aslında G L'nin, e, yani giriş paket seviyesinin bir tık üstü diyebiliriz. Astra G'ler ilk olarak bin dokuz yüz doksan sekiz ile iki bin dokuz yılları arasında üretildi. Yerini Astra H'a bırakmıştı. Ee, bayrağı ise yine Astra F'ten almıştı arkadaşlar. Onu da söyleyelim. Karoseri tiplerine olarak baktığımızda sedan, hatchback, beş kapı hatchback, üç kapı, station wagon, coupe, cabrio, hatta van tipleri de vardı arkadaşlar. Ee, şimdi bir de, e, benzinli motor tarafında baktığımızda ise bu araçta kullanılan motorlar bir iki, bir dört, bir altı, bir sekiz, iki sıfır, iki nokta iki gibi atmosferik benzinli motorlarla yine tercih edebiliyorduk. Ee, tu-, dizel tarafında ise, e, turbo motor seçenekleri bulunuyor. Pardon, iki sıfır turbo benzinli seçeneği de vardı bir tane. Onu es geçmeyelim, O P C versiyonunda yanlış hatırlamıyorsam. Yine, e, dizel tarafında ise bu araçta neler vardı? bir yedi atmosferik, bir yedi turbo dizel, yani D T I olarak geçen, e, yine bir yedi C D T I'miz vardı. iki sıfır D T I ve iki nokta iki D T I motor seçenekleri genel olarak bulunuyordu.
Ben yine dışındayken şunlardan bahsedeyim. İşte bu versiyonumuzda ne yok? Sis farımız bulunmuyor. Göründüğü üzere neyimiz yok? İşte e, jantlarımız, çelik jantlarımız gelmiyor. Başka da şöyle baktığımızda nelerimiz hani oluyor olmuyor onlardan bahsedeyim. Daha dolularında neler vardı onlardan zaten bahsederiz. Şöyle göstereyim mesela. Şuradan kapımızı açalım. İçerisinde şu var bu var detaylarına çok girmeyeceğim. Görüldüğü üzere nedir? Bakın ön camlarımız otomatik arkadaşlar bu versiyonumuzda. Şöyle arka camlarımız yine şöyle göstereyim. Ee, manuel şeklinde çalışıyor. Yani genel olarak farklarımız bunlar, boş paket olarak geçen bu versiyonumuz, yani boş paketin bir tık üstü diyebiliriz. Yine biz bir kapı hissiyatlarına bakalım. Kapı hissiyatları gayet dönemine göre çok güzel. Buralarda yumuşak malzemeler var arkadaşlar. Genel olarak siyah hakim. Buralarda kumaş, yumuşak malzemeler kullanılmış. Yine kolumu koydum yerde yumuşak malzemeler var. Onlar güzel detaylar. Arkada yine cebimiz bulunuyor bir tane. Ön tarafa baktığımda kapı hissiyatları gerçekten güzel, yeterli diyebilirim. Burada yine bir tane e, panzot yine yumuşak arkadaşlar. Kolumu koyduğum yerde yumuşak malzemeler. Buralar dahil kumaş malzemelerimiz var. Şurada ise bir tane küçük cebimiz bulunuyor. Genel olarak da şöyle iç hacmimizi göstermiş olalım. Evet dostlar, şu anda Astra G'mizi kullanmaya başladım. Şimdi daha önceden e, dediğim gibi videonun başında da e, Astra G'nin birçok videosunu çektik. Birçok motor seçeneğiyle, paketiyle beraber çektik. O yüzden tarihçesi vesaire onun detaylara çok fazla girmedim. Ki dışında da zaten herkesin bildiği bir otomobil, herkesin alıştığı bir yüzü var. Ondan dolayı dışarıda da gördüklerimi çok fazla dile getirmedim ama genel olarak yapısını zaten biliyorsunuz sizler de. Şimdi baktığımızda bu paketimizde neler var neler yok onlardan bahsedelim. Dış kısımda anlattım. Sis farlarımız bulunmuyor. İşte e, çelik jantlarımız bulunmuyor. Arka camlarımız manuel olarak geliyor paketimizde. Sonra ekstra neyimiz var? Şunu da açayım mı abi? Burası şuradan mı yanıyordu o? Şurada çekeceğim değil mi bunu? Heh. Başka nelerimiz var hemen söyleyeceğim sizlere. Ee, ön camlar dediğim gibi manuel şekli, şey, e, otomatik geliyor, arka camlarımız manuel. Ee, sol yolcu e, pardon sürücü koltuğunda yükseklik derinlik ayarımız bulunuyor. Direksiyonumuzda maalesef yükseklik derinlik ayarımız yok. Paket genel olarak bu şekilde, yani yurdum insanının o dönemlerde çok tercih ettiği paketlerden bir tanesiydi bu paket diyebiliriz. Şimdi aracın sürüş pozisyonundan vesaire onlardan bahsedeceğim. Yan aynalarımız yeterli seviyede, büyüklüğü özellikle yeterli seviyelerde. Buradan da biz çıkamayacak gibi. Şöyle geri gelelim.
Şu sağ tarafa parkı ben anlamadım ya. Buraya var, oraya var. Ya bura park yeri mi ya? Burası park yeri değil ki.
Yani bura, evet.
Bura park yeri değil ki abi. Bura ne alaka bu insanlar buralara araba park ediyor ya?
Aynalarımız çok büyük değil ama köşelerde ovallik var, yani özellikle kör nokta için yeterli bir alan yapılmış orada.
Abi.
O hoşuma gitti.
Gelme işte. Selektör de yapıyorum. Heh. Ortadaki aynamız yeterli seviyede büyüklüğü, görüşle alakalı problemimiz yok bu araçta, onu söyleyebilirim. Ama yan aynalar birazcık yükseklik kısmında fazla e, geniş değil. O yüzden nedir? Şunu söyleyebilirim. Özellikle geri park manevralarında e, lastiği jantı sürtmemek adına kaldırıma vesaire ne yapabiliriz arkadaşlar? Birazcık sağ aynayla oynamamız gerekebilir. Bu paketimizde de aynalarımız manuel şeklinde ayarlanıyor. Onu da söylemiş olalım. Şimdi özel, özellikle hani e, paket değil de bu araçta e, en çok bizim e, çekmemizi için e, gerektiren şey olarak baktığımızda ne vardı? bir dört motorumuz vardı. Daha öncesinde çünkü çektiğimiz araçlar genelde bir altı motorlardı. Bu bir dört motor neler vaat ediyor, neler gösteriyor onları anlatacağım sizlere. E, motorla ilgili verilerden önce koltuklardan bahsedeyim. Yanal desteklerimiz e, çok fazla yok. Minder uzunluğumuz yeterli ama onu söyleyebilirim. Baldırlarımı güzel dolduruyor. Süspansiyonlar yumuşağa dönük, süspansiyonlar çok sert değil. O da güzel hissettiriyor. Onu da söyleyebilirim. E, koltukta yüksek ayarın olmasından kaynaklı sürüş pozisyonunuzu, ideal sürüş pozisyonunuzu ayarlayabilirsiniz ama yine de orijinalde bir tık yüksekte seyrediyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Buradaki derinlik algısı, buradaki malzemelere ulaşma vesaire gerçekten güzel. E, o dönemde arka kapılarda dahi yumuşak malzemelerin kullanıldığını zaten görüyoruz. Onlar da güzel detaylardan bir tanesi. Bu kısımlarda yine yüksek yukarıdaki e, bu kokpit kısımlarında kullanılan malzemeler yumuşak arkadaşlar. O da güzel detaylardan bir tanesi. Buradaki alana zaten ulaşmak e, çok basit, her şey elimin altında. E, iç yaşam alanımız gayet yeterli. C segmentinin e, gereğini sunuyor araç, onu söyleyebiliriz. Far kumandalarımız sol tarafta, tabii yağmur sensörü, far sensörü, otomatik aran dikiz aynamız bulunmuyor. Onu da söylemiş olalım. Ama e, dediğim gibi far kumandasına olsun, buradaki işte klima panellerine olsun vesaire hepsine ulaşmak gerçekten çok kolay. Elimin altında her şey. Burada zaten alıştığımız bir yüz bulunuyor. Göstergelerimiz böyle turuncu, sarımsı turuncu yanıyor. Güzel görünüyor onlar da. Direksiyon hiçbir şekilde onu perdelemiyor. Ee, sol tarafta bir hararet göstergesi var. Onun yanında kocaman yerleştirilmiş sol, sol tarafta bir devir saati. Onun sağında neyimiz bulunuyor? Hız kadranımız. En sağda ise yakıt göstergemiz var. Onlar da dediğim gibi açık seçik gayet güzel görünüyor. Onunla ilgili de bir problemimiz yok. Genelde bu modellerde şu ortadaki ekranda piksel atması olur. Bu aracımızda o bulunmuyor. Aracımız satılık olduğundan kaynaklı bunları da yine dile getirmiş olalım. E, sadece benim aracın içerisinde e, gördüğümde ufak tefek olabilecek işte direksiyondaki tuşlarımızda bir soyulma ve şuradaki tuşlarda bir soyulma görüyorum. Başka da bir kozmetik açıdan ne koltuklarında ne başka bir yerlerinde bir şey görmedim. O da güzeldi. Onu da dile getirmiş olalım. Şimdi viteslerimiz arkadaşlar kemikli. Çok güzel kemik vitesimiz var. Ee, birazcık konsol aşağıda kalıyor. Ee, yani kolçakta olmamasından kaynaklı şu şekilde bir seyahat etmek zorunda kalıyorsunuz. Ama yeterli midir? Yeterlidir. Onu da söyleyebilirim. Aracın içerisinde dediğim gibi yeterli seviyede, büyüklükte, e, sınıfı gereği gayet iyi. Direksiyonumuz e, şehir içi Manevralarda veya daha önceden elektrikli direksiyon kullandıysanız ne yapar? Biraz ağır gelebilir sizlere. Ama ve lakin hidrolik destekli direksiyon da gayet iyi. Ele de güzel oturuyor. Onu da söyleyebilirim. üç kollu bir direksiyon var. Üzerinde herhangi bir tuş kombinasyonu bulunmuyor. Onu da söylemiş olalım. Dediğim gibi hidrolik destekli güzel bir direksiyon bu. Hissiyatları falan da gayet iyi. Ön camlarımızın ikisi de full auto şeklinde çalışıyor. Tek tuşla indirip kaldırabiliyorsunuz. O da güzel detaylardan bir tanesi. Fren pedalına baktığımda fren pedalı şöyle söyleyebilirim. Biraz ezmeme müsaade eden bir fren pedalı var. Biraz daha fazla ezmem gerekiyor. Yani e, durmak istiyorsam, gerçek anlamda durmak istiyorsam bayağı bir ezmem gerekiyor fren pedalına. Ama o da şöyledir. Yani kullanım esnasında yolcuları sizi rahatsız etmeyecek ya da tedirgin edecek bir seviyede bir e, yani geç gelme olayı değil. Onu söyleyebilirim. Fren e, yeteri seviyede zaten sizi durdurabiliyor. Ama dediğim gibi bir tık, sadece bir tık fazla ezmeniz gerekiyor. Onu söyleyebilirim. Şimdi bu bir dört motor yüz beygir şey doksan beygirlik motor neler yapıyor, neler sunuyor onu söyleyeceğim sizlere. Neler e, vaat ediyor bizlere onları anlatmaya çalışacağım. E, şu anda güzergahımız şu şekilde. Burada birazcık aracın ivmelenmesiyle alakalı bilgiler vereceğim. O esnada da şundan bahsedeyim hazır kırmızı ışıktayken arkadaşlar, dediğim gibi bu aracımız satılık. Sarı sitede ilanlar arasında görebileceğiniz çok güzel araçlardan bir tanesi. Aracımızda değişen boya yoktu değil mi abi? Değişen boyamız bulunmuyor. Güzel dediğimiz gibi e, yani Astra G'ye bakıyorsunuz, düşünüyorsanız gerçekten değerlendirmeniz gereken bir araç, onu söyleyebilirim. Ben siz, biz sizler için de yine e, Bolu dışından gelecekler için de e, ufaktan bir ekspertizini yapmış oluruz diyelim. Şimdi şöyle geçtik. Aracımız neler yapıyor bakalım, ufaktan bir sıfır yüz denemesi tarzında bir şeyler deneyelim. Ondan sonra zaten videomuza son buluruz. Ee, dediğim gibi e, çok daha detaylı şekilde e, anlattığım videolar var ama onlarda hani bazıları diyorsunuz ki çok video uzun oluyor. Ondan dolayı o detayları anlatma. Bazılarında diyorsunuz ki detayları gir. O yüzden bu arabada kar, karışık bir şekilde hem detaylı hem detaysız bir şekilde anlatmaya çalıştım sizlere. Şöyle bir dört motorumuz arkadaşlar. Biz aracın içerisinde şu anda üç kişiyiz. Bir de ufak bir çocuk var. Onunla beraber üç buçuk kişiyiz. Kızıyor bana ama onu söylerken. üç kişi seyahat ediyoruz. Ee, ve şöyle söyleyeyim, yani bir dört motor gerçekten güzel kaldırıyor bu kasayı. Yani bir tedirginlik oluşturmuyor sizde. Acaba demiyorsunuz. Ee, hani bir altı ile bir dört arasında böyle çok fazla bir fark yok. Onu söyleyebilirim. bir altı da güzel giden bir araç. Bu da onu çok fazla aratmıyor. Yeterli gelecektir. Özellikle şehir içi kullanımlar vesaire zaten çok çok yeterli gelir sizler için. Onu söyleyebilirim. bir dört motor hakkında. E, trafik tabii görüldüğü üzere çok fazla el vermiyor. Böyle yapamıyoruz burada. Bize müsaade etmiyor. Ee, biraz fazla deneyelim ama dediğimiz gibi Vites geçişlerimiz kemikli ve e, vites aralıkları biraz uzun. O yüzden e, devirli devirli kullanmanız gerekiyor tabii ki de bu aracı. Ama şöyle güzellik var. Mesela e, yüksek devirde ilerlediğinizden kaynaklı nedir? E, biraz daha e, performans ayağınızın altında olmuş oluyor. Daha iyi hissetmiş oluyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Devir aralıkları dediğim gibi biraz uzun. Şu an mesela beşinci vites attım. Araba aslında daha devrini bulmamıştı ama toparlamaya çalışıyor şu anda. seksen kilometre hızla geldim. Gayet de iyi bir şekilde kaldırıyor bu araç. Şu anda da L P G var mı daha bu araçta? L P G'de miyiz şu anda?
Yok değil. L P G kullanmıyorum.
Ha, kullanmıyorsun. Benzinde ilerliyoruz. Şu anda mesela doksana geldim. Öndeki trafik müsaade etmedi. doksanda mesela iki bin yedi yüz devir civarında ilerliyorum. Dediğim gibi birazcık yüksek devirin etkisinden kaynaklı nedir? Biraz daha e, güç ayağınızın altında varmış gibi hissediyorsunuz. Şöyle gaza bastığımda araç toparlamaya çalışıyor. Kendini kaldırmaya çalışıyor. Mesela görüldüğü üzere. Ama şöyle rüzgar sesimiz yüz kilometre itibariyle gelmeye başlıyor. Yalıtımdan da bahsetmiş olalım. E, motor sesimiz özellikle devirsiz kullanıyorsanız çok fazla gelmiyor içeriye. Onu ben sevdim. Yol sesimiz biraz var. Onu da söyleyebilirim yalıtımla ilgili. Ama e, yani süspansiyondan ayarı gerçekten güzel. Yani şey yapmıyor, böyle ufak tefek batçıklardan falan geçerken hiç sizi rahatsız etmiyor. Bozuk yollarda falan gayet güzel ilerliyor. Ki araç da dedim satılık olduğundan kaynaklı dile getiriyoruz, belirtiyoruz. Herhangi bir arızaya yönelik bir ses duymadım ben bu araçta, onu söyleyebilirim. Şöyle görüldüğü üzere mesela şuralardan geçerken normalde sert süspansiyonlu bir araçlardan geçerken buralarda bayağı bir kötü hissederiz ama bu araçta öyle bir his olmuyor. Ee, herhangi bir trim sesi, herhangi bir sağından solundan fazla ses gelmiyor. O da güzel diyebilirim bu araç için. Volkan abi, senin ekleyeceğin bir şey var mı?
Yok abi.
O zaman şöyle diyoruz, e, bu şekilde videoların gelmesini istiyorsak kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayalım. Artık yaz bitti, e, kış yavaş yavaş kendini göstermeye başlayacak. İlk başta nedir? Havalar kararma, erken kararmaya başladı. Biz mesailerimizin artılarında kalan bölümde sizlere araçlar çekmeye devam etmeye çalışacağız. En azından havada el verdiğince böyle kapalı mekanlarda vesaire devam etmeye çalışacağız. Görüntüler bir tık belki karanlık çıkabilir. Kusura bakmayın. Ee, ama elimizden geleni dediğim gibi yapmaya çalışıyoruz sizler için. Şu anda mesela arabaya tekrardan dönüş yaptığımda yani araba yokuş yukarıda toparlamaya çalışıyor, güzel gitmeye çalışıyor. İyi yani motorda gayet yeterli. Aklınıza soru işareti kalmasın. Ya bir altı mı alsak, bir dört mü alsak, bir dört gitmiyor mu acaba de. Kesinlikle bir soru işareti olmasın aklınızda. Gerçekten bir dörtte bu arabayı güzel kaldırıyor diyebilirim. Tekrardan söylüyorum, aracımız satılık arkadaşlar. Sarı sitede Bolu'daki ilanlar arasında görebileceğiniz çok güzel Astra G'lerden bir tanesi. Model olarak da zaten en sonki Ha buradan dönecektim ya, ben eski yere gidiyorum, kafa oraya gitti.
Bu da burada dönmeyeceğim mi?
Ee, Astra G'lerde de zaten en son kasamız, yani daha doğrusu en son modelimiz zaten iki bin dokuzdu. Bunun yerine artık H'lar gelmeye başlamıştı. Ki aynı zamanda iki bin dokuzda hatırlıyorum, e, hem Astra H'lar hem de e, G'ler aynı anda bayilerde satılıktı, yerlerini almışlardı. Bu da dediğim gibi en son model iki bin dokuz model yani e, Astra G'miz. Model de güzel. Kilometremiz de gayet iyi. Yani iki yüz bin civarında bir kilometremiz var. Değişenimiz, boyanımız, boyası bulunmuyor aracın. Gayet güzel, mantıklı araçlardan bir tanesi. Dediğim gibi Bolu dışından gelmek istiyorsanız e, aracın içerisindekileri, dışındakileri net bir şekilde sizlere gösterdik. Aklınız takılmadan gelebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Oto Kaşif'le kalın.